Merhaba, İzmir Can Hastanesi'nden üroloji uzmanı Doktor Erdem Özbek ben. Hastamız Ahmet Bey dün bize başvurdu. otuz sekiz yaşında. Sol böbrek ağrısıyla bize, polikliniğimize başvurdu. Biz yaptığımız muayenede ve tetkiklerinde sol üreter taşı dediğimiz sol böbrek kanal taşı saptadık. Böbreğin bu taşa bağlı olarak ikinci derecede şişlik meydana getirdiği ortaya koyduk. Buna bağlı olarak da Ahmet Bey'in acil olarak operasyonuna karar verdik. Bugün sabah dokuz civarında hastayı operasyona aldık. Taşını lazerle parçalara ayırarak operasyonu başarıyla tamamladık. Hastamız şu anda ameliyattan sonra yedinci saatte hareket ediyor. Sondasını çıkardık. Şikayetleri tamamen ortadan kalktı. Bu zor dönemde şikayetlerinizi hafife almayın. Acil durumlar olabilir. Bu yüzden doktorunuza başvurun.
Merhabalar. İsmim Ahmet. otuz sekiz yaşındayım. Can Hastanesi'ne böbrek ağrısından dolayı başvuruda bulundum acil olarak. Erdem Hocam sağ olsun gerekli tetkikleri yaptıktan sonra böbrekte şişme ve taşların olduğunu tespit etti. Bugün saat dokuzda Erdem Hocam gerekli ameliyatı yaptı. Üreter taşlarını kırdı ve şu anda aşağı yukarı yedi sekiz saat oldu. Gayet iyi, ağrılarım azaldı. Herhangi bir sıkıntım yok. Acil durumlarda ne olursa olsun önemseyin ağrılarınızı, geçer demeyin. Hastalıklarınızı es geçmeyin. Kendinizi, can güvenliğinizi önde tutun.